Beyaz zambak mı buna? Ha. Kum zambağı Akdeniz sahillerine özgü bir endemik bitkidir. Kumluca'da bilhassa korunması gereken ender rastlanan bir çiçek türüdür. Ağustos sonu gibi Eylül'ün başlarına kadar yaşayan bir bitkidir. Her yıl aynı tarihlerde çiçek açar. Demre'de, Çıralı'da ve Kumluca'da görülebilen bir bitkidir. Korunması gerektiğine inanıyoruz. Kurak bir mevsimde yaz sezonunun ortasından sonra açan bir bitki olduğu için ender rastlanan bir bitki olduğundan korunması gerektiğine inanıyoruz. Sahillerimizde bu bitkinin geleceği tehlike altına girmiş bulunmaktadır. Bu konuda önlem alınmasını da istiyoruz. Sahillerimiz tahrip edilirken bu bitkilerin de geleceği yok edilmeye başlamış bulunmaktadır. Bu yüzden korumalıyız. Bırakın sahiller doğal olarak kalsın, bu güzel bitkilerimiz de yok olmasın.